Evet, bugün çok güzel bir yemek yapacağız. Sultan kebabı, ama bu sefer ben bunu geri dönüşümden yapacağım. Nasıl geri dönüşüm derseniz, şöyle benim bir bezelye yemeğim var. Bunu dün yapmıştım. Kuşbaşılı klasik bir bezelye yemeğim var. Ben bunu yedik ama artık bugün farklı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. O yüzden bunu öncelikle süzdüm. Daha sonra bir yufkayı da şöyle büyük bir yufkayı da 4 eşit parçaya ayırdım. Ve şöyle elimde kocaman bir parçam var. Buna şimdi şöyle su ve sıvı yağ karışımı süreceğim ki yufkam çok da kurumasın diye. Daha sonra şöyle güzelce ıslattım. Bunu bir kaseye almam gerekiyor. Şöyle bir kaseye bunu güzelce şöyle buruşuk bir şekilde, hani şöyle buruş buruş olacak şekilde koyalım. Ve kalan yemeğimiz. Ama bu arada bu sultan kebabı bildiğiniz bayağı bir yemek. Normal tavuklu veya kuşbaşılı olarak ve bahsettiğim gibi kuşbaşılı veya kıymalı olarak yapılan lezzetli bir yemek harcıdır bu. Buruşuk olarak serdiğimiz yufkamızın içine bu harçtan şöyle koyalım. Yeteri kadar şöyle yayalım. Ve bunu artık şöyle yapraklar, yani yufkalar üst üste gelecek şekilde şöyle toparlıyoruz. Ve şu şekilde alıp hop ters çevirdiğimiz zaman şu şekilde artık bir fırın kabının üstüne koyalım. Beşamel sos, sonra kaşar ve fırına enfes bir yemek olacak. Evet, beşamel sosumuzu hazırladık. Şimdi yağlanmış fırın kabına aldığımız sultan kebaplarımızın üzerine şu şekilde beşamel sosunu dökelim, yayalım. Daha sonra fırına atalım. Üzerine bir de kaşar rendesi de verdik mi, kaşarlarımız da nar gibi kızardığı zaman artık yemeğimiz hazır hale gelmiş olacak. Dediğim gibi ben bunu eski derken dünden kalmış olan bezelye yemeğimle yaptım. Kuşbaşılı bezelye yemeğimle yaptım. Ama siz isterseniz klasik içinizi hazırlayıp devam edebilirsiniz. Şimdi bunları fırın. Evet efendim, bezelye yemeği gitti. Sultan kebabı geldi. Dolayısıyla aslında böyle ilginç fikirler mutfakta her zaman yer alabilir. Korkmayın, denemekten çekinmeyin. Bence daha güzel ve lezzetli oldu. Bu akşam kimse bir şey anlamayacak. Aramızda.